Sana bırakayım.
Ben sana atacağım zaten yani.
Gençlerde yaklaşık %80 bu boyun ve sırt ağrısı riskini artırmakta. Günümüzün pratiğinde özellikle biz polikliniklerde daha küçük yaşlarda çocuklarda da buna bağlı olarak boyun ve sırt ağrıları görmekteyiz. 7-8 yaşlara kadar inmiş durumda ve bunları takip etmek zorundayız. Çünkü daha gelişimlerini tamamlamadıkları için ve de düzenli tedaviye uyum sağlayıp sağlamadıklarını kontrolü için tedavide ve takipte kalıyoruz biz bu hastalarımıza. Şimdi boyun öne doğru uzadığı vakitte arka grup kaslarda güçsüzlük, uzama, ön grup kaslarda ise gerginlik meydana geliyor. Bu durum duruş bozukluğunun, yani bunun bir adı var aslında, baş önde postür diye geçiyor ve de omuzlar yuvarlaklaşıyor gerginlikten dolayı. Yuvarlak omuzlar diye de diğer bir tanımlama var. Şimdi bu devam ettiği vakitte boyuna binen yük artıyor. Arttıktan sonra artık geri dönüşümsüz hasarlar meydana gelebiliyor. Özellikle erken yaşta fıtıklar, bu duruş bozukluğuna bağlı ve de erken kireçlenme görülebiliyor. Çocuklar 40 dakika boyunca düzgün postürde oturmuyorlar sonuçta. Ek olarak eve gelir gelmez tabletin açılıp, telefonun açılıp saatlerce ona bakması aynı pozisyonda bunu tetikleyen bir durum. Bunun bir şekilde kısıtlanması lazım. Tablet ve telefon kullanımının bizim açımızdan kas iskelet sağlığı açısından kısıtlanması gerekiyor. Molalı kullanmak gerekiyor. Yani aynı teneffüs gibi 40 dakika yaptıysa bir süre mola verip sonra tekrar yapabilir, evet. Telefonla, tabletle yemek yemesin mesela, yemek yerken bari düzgün bir duruşta olsun. Bunları böyle kısıtlarsa aile gerçekten kas iskelet sisteminin gelişimi ve sağlığı için iyi bir şey yapmış olur. Daha bu çocuk boy atacak. Ne kadar daha bozulacağını, postürün ne kadar daha değişeceğini bilmiyoruz. Takip etmemiz gerekecek. Düzenli egzersiz yapması gerekecek. Yaşıtlarından farklı egzersizler, sporlar yapması gerekecek. Hani çocuk için de yorucu bir süreç başlayacak aslında. Öbür türlü olsaydı daha böyle yaşıtlarıyla uygun sporlarla gidebilecekti. O yüzden hani çocuğun farklı bir tedaviye yönlendirmiş oluyoruz erken yaşta ve ileri yaşlarda da daha ileride görülebilecek fıtıktır, kireçlenmedir gibi durumlar bu çocuklarda daha erken görülebilecek. Ekran başına ne kadar vakit geçiriyor dendiği zaman 16 saat cevabını aldım. Zaten 24 saat 8 saat uyuyup 16 saat çocuk ekran başında. Yani bunun boynunun, sırtının ağrımaması mümkün değildi ki keza öyle kalıcı bir hale gelmiş. Boyun düzleşmesi gelişmişti çocukta ve biz bu çocuğa kişiye özel, çocuğa özel egzersiz programı düzenledik ve düzenli olarak da takibe girmek zorunda. Çünkü hala daha uzayacak, 14 yaşında da olsa devam ediyor büyümeleri.